Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Brawl Stars videosuyla tekrar karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'da çok güzel bir video daha çekeceğiz. Bugün ana hesapta Brawl Pass'a elmasımız yetiyor. Biz de o Brawl Pass'ı etkinleştireceğiz. Ve üstüne üstlük yeni sezon ödülleri geldi. Onların da mega kutusu vardı bizde. Onları da açacağız. otuz tane de Brawl Pass'ta büyük kutum vardı. Onları da açacağız. Güzel bir karakterler çıkmasına bakacağız. Bakalım nasıl bir video olacak. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın diyelim. Hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz üzere geçtik oyunumuza. Buradan hemen geliyor, size kutuları göstereyim. Bir mega kutu, büyük kutu, mega kutu, büyük kutu, mega kutu, büyük kutu var bizde. Bunları açacağız. Ondan sonra burada şimdi Brawl Pass'ı etkinleştireceğiz. Gale'ın kostümü ve Gale'ı alacağız. Ondan sonra burada geliyoruz hemen. Mega kutu, büyük kutu, büyük kutu, mega kutu, büyük kutu, büyük kutu, mega kutu, büyük kutu, Gale, büyük kutu, büyük kutu, mega kutu, büyük kutu, rozetler var. Ondan sonra büyük kutu, mega kutu var, büyük kutu var, mega kutu var. Büyük kutu var, Tüccar Gale var ve burada otuz bir tane de kutumuz var. Bunların hepsini bu videoda açacağız. Bu kadar kutu biriktirdim. Bu kadar kutuyu açıyoruz. İçinden güzel karakterler çıkacağını düşünüyorum. Umarım siz de bu videoya böyle güzel bir like atarsınız. Bu videoya yirmi like gelirse çok iyi olur. Bakın bu kadar kutu açıyor sizin için. yirmi like atarsanız çok iyi olur diyelim. Bu aralar kanalımızın abonelerinde düşüş oldu. Onları da biraz yükseltirsek, arkadaşlarınıza önerirseniz kanalımızı çok iyi olur. Hemen lafı da fazla uzatmadan kutularımızı açmaya başlayalım. Önce hemen gelelim buradan Brawl Pass'ı aktifleştirelim. Bakın başa geldik. Şu an buradan etkinleştire tıkladık. Bunu açamıyoruz zaten. Tüm ödülleri almışsınız diyor. Buradan yüz altmış dokuz taşı veriyoruz. Bu videonun başlığı da son bir gün Brawl var Brawl Pass'a. Bakın görevler. dokuz dakika kalmış. Bu videonun başlığı da Brawl Pass'ı son günde alırsak nasıl olur videosu olacak. Bakın buradan geliyoruz en başa Brawl Pass'ı buradan etkinleştirdik ve yüz altmış dokuz taşı verdik ve Brawl Pass'ımız geldi bakın. Işıklı mışıklı bir şeyler yandı. Oyunun sesini kapattım. Ses gelmiyorsa kusura bakmayın. Zaten kapattığımdan ses gelmiyordur. Burada hepsini açtık. Şimdi baştan başlayacağız ama önce ondan önce direkt Gale'ımızı alalım. Gale'a güç puanı versin. Zaten artık yeni güncellemede bildiğiniz üzere istediğiniz yerden istediğiniz şeyi alabiliyorsunuz. Bakın burada hemen geldik, Gale'ı aldık. Hop Gale'ımız geldi ve bir kromatik karakterimiz oldu. İkincisi de diğer Brawl Pass'ta, onu da alıyorum diğer Brawl Pass'ı.
Buradan geliyoruz. Tüccar Gale'ı da alıyoruz ve kostümü de oluyor. Çok güzel. Şimdi buradan kutularımızı açmaya başlayacağız. Yük, güç puanlarını Mortis'e vereceğim. Mortis'i maxlayacağım. Şu an Gale'ımız da geldi. otuz üç karakter. Bir efsanevi Nani ile çıkaracağımızı düşünüyorum. Efsanevi de bir tane daha çıkarsa çok iyi olur. Bakın Gale'ı diğer kostümü de aldık. Çok güzel oldu. Mortis burada. Mortis'i maxlayacağım. altı level. Şimdi buradan geliyoruz. Mega kutularımızı açmaya başlıyoruz hemen. Başladık. Birinci mega kutuyu açtık ve beş yazdı bundan. Bir şey atmadı. Sprout, Bibi, Tara, Tick ve Mortis attı. Çok güzel, Mortis'i yükseltme geldi. Büyük kutuyu da açtık ve üç yazdı. Jesse, Rosa ve Bo attı. Bundan da bir şey gelmedi. Bu mega kutuyu da açıyoruz. Hızlı hızlı açacağım. Bundan ne geliyor? Bundan da beş yazdı. Bundan da gelmedi. Sandy, Poco, Pam, Jackie ve Piper geldi. Bu büyük kutumuzu da açtık. Bundan bakalım. Bundan da gelmeyebilir. elli verdi. Bibi, Tick ve Mortis verdi yine. Çok güzel. Son mega kutumuzu da açıyoruz. Açtık bundan. Bir altı mı altı yazmadı bundan da. beş yazdı. Frank, Brock verdi. sekiz bit, Jin ve Sandy'ye verdi güç puanı. Çok güzel. Son büyük kutumuzu da açıyoruz ve burayı bitiriyoruz. Hemen Brawl Pass'a geçiyoruz. Açtık büyük kutumuzu ve üç yazdı. Jackie, Tick ve Brock attı. Bundan da bir şey gelmedi. Hemen Brawl Pass'a geçiyoruz. Oradan kutularımızı açmaya devam ediyoruz. Buradan gelelim buraya. Mega kutu var en başta. Hemen bunu açıyoruz. Başlıyoruz buna. Açtık mega kutumuzu ve beş yazdı. Bundan da bir şey atmadı. Böyle olmaz ama. Bir nani de atması lazım bize. Bu kadar karakter, bir tane hiç karakter atmadı. Bir taneyi de biz aldık. Yeni kromatik savaşçı güncelleme geldiğinde, yeni Brawl Pass geldiğinde onu da alacağım. Şu an yüz on üç elmasım var. Bu alttaki elmasları yine toplayarak yüz altmış dokuz yapacağım. Onu da aktifleştireceğim. Onu da ikisini birden altla üstü aynı anda toplayabilirim. Bakalım nasıl olacak. Hemen devam ediyoruz. Açtık bunu da. Bundan üç yazdı, elli iki verdi. Bibi, Max ve Pam attı. Açtık bundan bir beş yazdı. Bari bir aksesuar yıldız gücü de atsın. Onlar da eksik bizde. Onlar da atmıyor. Rico attı. Tara attı ve Emz attı. Bir mega kutu daha açıyoruz. Hala yirmiye kadar geldik. Bir şey atmadı. Açtık bunu da. sekiz yazdı beyler. sekiz yazdı mega kutudan.
sekiz yazdı. Biz o kadar bir şey atmadı dedik. sekiz yazdı sonda. sekiz yazdık. Yıldız gücü geliyor, aksesuar geliyor. Bir tane de karakter bakalım. sekiz yazdı. Çok iyi oldu bu. Bakalım neler atacak bize. Yanıp sönüyor üçte. Açtık bir aksesuar. Vitamin arttırıcı. Bir bir attı. Güzel. Bakalım başka bir bir tane daha aksesuar. Böyle olmaz ama. Yine üfüren lamba attı. Bunu da açtık ve Nani geldi. Çok güzel. Destansıları da bitirdik. Kromatiği de bitirdik. üç efsanevimiz tek kaldı. Nani'nin geleceğini düşünüyordum zaten. Ama sekiz yazması çok iyi oldu. Nani açıldı. Nani'yi de aldık. Artık yirmi sekiz, on sekiz, on dokuz bin kupa rahat kasarım. Zaten bu sezon fazla kupa kasmadım. Bakın on iki bin. Daha Sprout'la Sandy'yi kasmamışım. Onları da kasacağım. Hemen devam ediyoruz. yüz altın daha aldık. üç yazdı. otuz altıyı verdi. Bakalım bir şey geliyor mu? Çok güzel. Buradan da bir aksesuar yıldız gücü. Hadi bakalım. Çok güzel bir mister P'nin aksesuarını daha verdi. Güzel oldu. yüz puanı daha veriyoruz şey Mortis'e. beş yazdı bundan. Bundan bir şey atmadı. Atmaması normaldi zaten. O kadar attı. sekiz yazdı. Ama bir efsanevi daha gelebilirse çok iyi olur. Sıkıntı yok ama üç yüzü kime verelim? üç yüzü Mortis'e versem başka birine veremem. Başka sekiz de ver. Bula veriyorum ve Bulu da maxlıyorum. Dur bakalım başka daha az varsa onu verelim Bula. üç yüzü Bula verdim ve Bulu da maxlıyorum beyler hemen. Evet arkadaşlar, üç yüz jeton da Bula verdik ve Bulu da maxladık buradan hemen. Buradan Bulu maxlıyoruz hemen gelip. Bulu maxladık, artık yıldız gücü çıkabilir. Bakın şu an burada ne oldu? Bakın kırmızı oldu, yeni görevler geldi ve yirmi üç saat kaldı. Sezon sonunda aldığımız için bize üç sekiz yazdı. Mega kutu ve altı yazdı, çok güzel. Hadi bir karakter mi yoksa aksesuar mı? Açtık ve bunun aksesuar yıldız gücü gelecek. Kürek geldi, çok güzel. Mortis'in küreği çok iyi oldu bu. Verdim buradan bunu da. Büyük kutuyu da açtık ve üç yazdı. Vermedi bundan bir şey. Mega kutu ve beş yazdı. Bundan bir şey atmadı. Dynamike, Rosa ve Gale attı. Gale'a yükseltme geldi. Buradan rozetimizi aldık. beş yüzü hemen Mortis'e veriyorum ve maxlıyorum.
Mortis'e verdik ve Mortis'i de maxladık. dört yüz seksen üç gitti. Hemen buradan maxlıyorum. Yıldız gücü çıksın sarmalı yılan. Mortis'i de maxladım buradan ve devam ediyoruz. Gale'ın rozetini aldık ve bitti. Son otuz bir kutumuz kaldı. Bunları da açıyoruz hemen. Başladık açmaya. üç yazdı. Bundan gelmiyor. Altını çünkü fazla verdi. Hemen devam ediyoruz. Brock'a da yükseltme geldi. Buradan bakalım. kırk altı. Bundan da vermiyor. Altınımız da çoğaldı. Şimdi güzel karakterleri yükselteceğim. Piper, Jackie ve Karbari Mortis'in yıldız gücünü versin bize. Sarmal yılan. yüz on sekiz altın verdi. Çok fazla verdi. Yavaş yavaş açmalıyız. Yoksa kutularımız boşa gidiyor. Oyun öyle bir hata yapıyor. otuz iki, bak bundan bir şey geliyor. Çok güzel ve yanıp söndü. Hadi bir aksesuar değil, yıldız gücü gelseydi ama Penny'e geldi. Çok güzel. Buradan bir yükseltme varsa onu yükseltelim. yedi level olmayan aksesuarları çıksın. Bakın Emz'in aksesuarı çıkabilir. sekiz bitin çıkabilir. Hemen sonra devam ederiz. Kutularımız zaten bitiyor. Jackie'nin kaç level bakalım. Jackie iki level yükseltilmiyor. Ama bir level yükseltelim. Çok güzel. Bakın Tara'nın çıkabilir. Başka çıkacak karakter yok. Geri geliyoruz. Buradan devam ediyoruz. Son kutularımızı açmaya. Oo, çok güzel bir yıldız gücü de geldi. seksen altın verdi, öyle bastım ama bir yıldız gücü geldi. Çok güzel. Mortis'in ruh toplayıcısı. Çok güzel oldu bu. Ama diğer yıldız gücü daha iyiydi. Sarmal yılan. Bakalım başka gelecek mi? Son on kutu. Hadi bu da yanıp sönüyor. Bundan bir bulun geldi. Öküz geldi. Vahşi savaşçı. altı tane kutu son. Bundan geliyor mu? Gelmedi. Bundan geldi ve bir tikin geldi. Çok güzel. Çok fazla aksesuar çıkardık. Bundan geliyor mu? Bundan gelmedi ve son kutuyu açtık ve bundan da geldi. Hadi bundan bir sarmal yılan ve kabadayı geldi. Bula verdi. Bula vermeseydi Mortis'in sarmal yılanı daha iyiydi. Ama Mortis'in sarmal yılanı da demek ki diğer sezonda çıkarıyoruz. Bir gün sonra. Bence güzel bir video oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bakın iki yıldız gücü.
Burada bir sürü yükseltme tike verdiği aksesuar. Ondan sonra Penny aksesuar. B B aksesuar. Mortis'i maksadık. Yıldız gücüyle aksesuar. Daha ne çıksın bilmiyorum. mister P aksesuar. Gale'ı çıkarttık. Ondan sonra Nani'yi çıkarttık. Bir sürü karakter çıkardık. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu kadar karakterin yıldız gücünün adına bir like atarsanız çok iyi olur. yirmi like gelirse bu videoya çok güzel olur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir diyelim. Bu videonun da böylelikle sonuna gelelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.